İnsanlara süper güç kazandırabilecek 3 hayvan. 1. Mantis karidesi. Bu canlı, insan gözünün algılayamadığı renkleri görür. UV ve polarize ışığı ayırt edebilir. Eğer insanlara uyarlanabilirse, gece görüşü, gelişmiş algı ve askeri sensör yetenekleri mümkün olabilir. 2. Aksolot. Bu hayvan uzuvlarını, omuriliğini ve hatta kalp dokusunu iz bile bırakmadan yenileyebilir. Bilim insanları, insanlarda hızlı iyileşme ve rejenerasyon için DNA'sını inceliyor. 3. Tardigrad, su ayısı. Radyasyona, uzay boşluğuna ve aşırı soğuğa dayanabilir. DNA'sını koruyan özel proteinlere sahiptir. Bu özellik, insanları uzay yolculuğu ve radyasyona karşı dirençli hale getirebilir. Bilime göre süper güçler çizgi romanlarda değil, doğanın içinde.